Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Evet, bugün Runic geldi arkadaşlar. Runic'i beraber bir inceleyelim, bir oynayalım bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Birkaç kere atladım ama öldük. Öldük, evet. Açıkçası öldük. Şuraya yetişmeyecek bu arada. Bunlar da yetişmeyecek. Bence bilmiyorlar olayı. Yetişmeyeceğini bilmiyorlar. Bak bak, hepsi açığa düşecek. İyi izleyin arkadaşlar. Olayı bilmiyorlar. <laughs> Allah nasıl çıktı. Arkadaşlar burası tepe olduğu için 1700 metre bile olsa yetişmiyor. Bilginiz olsun. Bu da benden size kısa bir tüyo. Diğer modlardan kalan bir tecrübe diyelim. Bakın hepsi kısa düşecek. İyi izleyin. Bak bak bak, tarlaya düşüyorlar. <laughs> Kardeşim silah buldun mu var ya. Lan var. Lan öldünüz lan. Oha nasıl koşuyorlar. Allah'ım. Ne olur şuraya yetişeyim ya herkesten önce. Oha. Yetişirler mi oraya benden önce? Oğlum koşarak daha hızlı gidiyor bunlar sanki. Hadi. Hadi lütfen şuradan silah ver oynayayım. Keşke bir sonrakine gitseydim ya. Hadi. Silah ver. Yani adamdan önce geldik gibi şey. Aha. İpi. Vallahi buldum. Kardeşim gel buraya. Bir yere gitmiyorsan. O girdi mi içeri? Hepsi girdi mi içeri? Kardeşim seni alabilir miyim? Seni çalmasınlar. Sana çok vurdum ama senin ölmen lazım. Aynen. Ne yapıyorsun sen? Pompalım var bir de. Öyle bir şeye izin verir miyim sence? Vermem. Vermem. Aa, silah bulamamış bir kişi daha. Aynen sağa koş. Hop. Neyse 3 kill aldık hiç olmazsa. 3 kill aldık. Yani herkesten önce girip 3 kill aldık. Aslında şuraya koşsaydık belki bir şansımız daha olabilirdi. İçeri girdi çünkü diğer ekipler. Güzel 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 güzel. Ben de daha yeni yeni modu öğrenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çok da bilmiyorum. Ama bir püf noktasını öğrendim. Bütün birazdan eğer buradan sağ çıkarsak göstereceğim size. AVM, MG garanti bu arada çıkıyor. Bunları bir toplayalım önce. Bak o 6x. Şunu bir dönüştürsem nasıl olur? Şöyle biraz da 7.62. Ah dur. Biraz da 7.62 atalım. Ne gelecek? Bu ne lan? Bisiklet ne alaka? Lan ne yapacağım ben bisikleti? Aa, bisikleti diyor ya. Saçmalığa bak Allah'ım. Bunu hiç beklemiyordum. Bunu hiç beklemiyordum bu arada. Trambolin işe yarıyor bu arada. Molotof mesela şöyle bir şey var. Molotofla biraz daha 7.62 attınız mı daha güzel şeyler Elde edemiyorsunuz. Edemiyorsunuz, evet. Bir tane daha. Molotov. Hadi ver ya. Bomba verdi. Bu yavaşlatıcı bomba. Hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. <laughs> Kötü haber. Bombaları ver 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 ver. Kaç kişi var? Daha sayı varmış. Ben onlara doğru oynayayım. Bu arada sayı söylüyor artık. Şu an 3 kişi var içeride. Onları vurduktan sonra size püf noktasını göstereceğim. Loot'un özellikle. Hadi şimdi seni alayım ben. Eyvallah. Son 2. Bu da karşıda. Büyük ihtimalle yukarı çıkmış diye düşünüyorum. Ama ben... Aha. Ses. Tamam, 2 kişi kalmış. Biri burada. Arkadaşı da yukarıda mı bu? Kardeşim seni alayım. Yanıyor. Seni de alayım. Güzel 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 güzel. Tamam, baygınları çekelim. Son bir. Şu an sadece ben varım içeride. Bu arada arkadaşlar şunları M4 yok değil mi? Şunu atayım. Şu yuvarlakları açınca ortadaki sandık açılıyor. Bilginiz olsun. Şu an açmışlar bile. İşsizlere bak. Sadece onunla uğraşmışlar ha. Şunları atayım. Bir tane trambolin atalım. Aslında yer de kaplamıyormuş. Bu yer kaplayan olay ne? Bir şey yer kaplıyor çok fazla. Şu an. Şu an bir şey çok fazla yer kaplıyor. Hala dışarıda çatışanlar var bu arada. Şu ortayı bütün şunları açınca arkadaşlar. Bakın şimdi. Ama onlarda biraz beklemeniz gerekiyor. Yani ortasında beklemeniz gerekiyor ki açılsın. Pardon. Şunu bir açılıyı almam lazım. Açılı nereye gitti? Açılı yok muydu burada? Oo, yanlış mı gördüm lan? Yanlış görmüşüm. Bakın şimdi arkadaşlar, bu açılıyor normalde. Bunu açmak için şunları açmanız gerekiyor. Daha açılmamış bu arada. 6 kilimiz var, güzel. Bu arada arkadaşlar beğenilerimizi unutmuyoruz. Beğeniler bizim için çok önemli. Desteklerinizi eksik etmeyin. Eyvallah, şimdiden sağ olun. Bunları bir açalım. Trambolin işe yarıyor ama buz olayı bunu ben çözeceğim. Çözeceğim. Birkaç gün verin bana. Buradan güzel loot veriyor. Ama işin güzel tarafı bu değil tabii ki de. Bir karşıyı da açalım. Bakın şimdi arkadaşlar. Şu olay gelmiş. Şu bak. Hasara bak, hasara. GG hepsi ya. GG yani. Kardeşim ne yapıyorsunuz?
Abi Godzilla olayı çok güzel ya. Cidden çok güzel olay. Adamlar mefta, adamlar cici. Güzel. O iyi, iyi verdi ha yine sandı. Burayı açtık. Başka neresi var? Burayı da açacağız. Ve ortadan güzel silahlar veriyor. AVM gibi silahlar veriyor. Bilginiz olsun. Şimdi beraber göreceğiz. Fişek olayı çıkarma olayı var. A olayı varmış. Onu ben bilmiyorum ama nasıl çıktığını bilmiyorum. Bu arada zamanınız var, bilginiz olsun. Mesela şu an silah diyor. Şu an versem, mermi versem ne diyor? 556. Biraz da 7.62 556 silahları daha mantıklı. Bilginiz olsun. Onları özellikle 7.62 kullanın. Burayı da açalım. Kendinize çok çok da iyi bakın. Bir daha bayıldı. Onda canı yoktur diye düşünüyorum. Ay! Vallahi iyi fake verdi ha. Gördünüz mü fake'i? Hain insan. Ama yer kaplıyor. Evet, sandığımıza geldik. Sandığımızı bir açalım. Bak sandıkta çok güzel şeyler çıkıyor. Normalde kask yelek 3. Evet, Groza. MK mı? Ah be. Ya bana AVM vermişti geçen oyun. Onu bulursam koyarım bu arada. Görürsünüz zaten AVM verdiğini. Bence direkt alt katta kaldıracak. Ben öyle düşünüyorum. Oha bu ne? Vallahi dip girdik arkadaşlar, artık yapacak bir şey yok. Hayır hayır hayır. Yetişir mi? Yetişti. Hadi bakayım. Bandaj bandaj bandaj. Lan bandaj. Ay. Vallahi gidiyorduk. Ben hiç beklemiyordum, evlere falan çekilirler oynarım dedim de. Adamlar tam tersi üstüme <laughs> oynadı direkt. Güzeldi güzeldi. Güzeldi. Oynamadılar. Hayret. Hayret. Ben onlardan kaçıyorum. Onlar benden mi kaçıyor anlamadım. Gelmeyeceğim mi cidden? Geldi. Lan oğlum.
Ah! Bence yersin onu be. <laughs> Kardeşim benim. O ağaç çok ince ya. O ağaçtan demeç yememe gibi lüksün yok. Yiyorsun yani. Gözükmese bile yiyor arkadaşlar. Sağına soluna ateş ettiniz mi yiyor. Bu arada uçaklar çok güzel olmuş he. Beğendim yani, bilmiyorum, güzel olmuş. Renk katmış helikopterler falan. Dışarı çıktı. Orada daha iyi benim için. Bir dakika, var mı bir şey? Oo, taktik. Taktik taktik. Taktik yıldız. Ben bunu yapmasam olmaz. Ulan o kim lan? Kutudan çıktı. Sandıktan çıktı. Tamam. Hallettik. Bu karşıya bakıyordu. Karşıya sıkıyordu galiba. Aynen öyle. Beklerin geliyor o taraftan. Gel. Gel gel gel. Durmuşlar. Ay. En az iki gördüm. Nereye gitti o? Heh. Onun AVM'si mi var, bana mı öyle geliyor? M24 varmış, tamam. Çok bir sorun değil M24. Tepede gelmiş. 18 kilimiz var. Kilimiz iyi arkadaşlar. Güzel. Bir daha göster bakayım nasıl gösteriyorsun. Ay! <laughs> Yusuf kardeşim güzel gitti. Güzeldi, iyiydi, iyiydi. 9 saniyemiz var arkadaşlar. Şuradan loot alıp çıkayım ben. Lan bu kim? Oha. Ne alaka? Kardeşim sen nereden geldin ya? Bak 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 bak. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Deli. Burası alansa, canım sansa. Oha. O ne lan? Gerçekten mi?
Hiç olmazsa bir tanesi sıkamayacak bana, can basacak. Tamam, ağaçla kapattım önünü. Şimdi sıkabilir. Ay, oraya çarpsaydım ölürdüm. Ev vardır diye korkuyorum ya. Ev varsa öldük. Vallahi ev varsa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ha, bu uzatmıyor. Bu bombaya zaten ölmemesi imkansız gibi bir şey. Güzel. Baygın. Nereye gidiyorsun? Nereye? Lan? Lan var ya, yine ayak sesi. Ah! Lan ne alaka? Saçmalığa bak. O ne? Kaldırmadın değil mi? Buna bir fantazi uygulamak istiyorum da arkadaşlar. Beni arıyor. Beni arıyor. <laughs> Ya olmadı ya. <laughs> Güzel güzel 25 kill tertemiz. Tertemiz, daha ne olsun. Gayet de güzel kullandık bence şeyleri. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir maç daha koyar mıyım bilmiyorum ama koyarsam zaten haberiniz olsun. Haberiniz olur yani, buna eklerim. Ben şimdiden sizden müsaade isteyeyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın tekrardan 12:30'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay efendim.